Merhaba, bugün sizlere muhteşem bir çikolatalı kek tarifiyle geldim. Mutlaka yapmanızı ve denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi. İçi böyle yumuşacık, bol çikolatalı ve bol soslu bir ıslak kek. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Ben bu tarifi bir sayfada görmüştüm ve o günden beri gerçekten favorim olan keklerden bir tanesi. Diğer bildiğiniz bütün ıslak kekleri bir kenara bırakın. Bunun tadı gerçekten bambaşka. İçi kendinden nemli bir ıslak kek. Şimdi hemen malzemelerime geçmek istiyorum. üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı un, birer pakette kabartma tozu ve şekerli vanilin kullandım. üç yemek kaşığı da kakaom var. Eğer verdiğim ölçüleri birebir kullanırsanız gerçekten kıvamını rahatlıkla tutturabilirsiniz. Cıvık ve sulu bir kıvamı olması gerekiyor. Bu yüzden lütfen verdiğim un miktarının dışına çıkmayın. Şimdi hemen ganaj yapımına geçmek istiyorum. Ganajım için yüz milim sıvı krema, yüz gram çikolata kullandım. Ben sütlü tercih ettim. Siz dilerseniz elli gram bitter, elli gram sütlü olarak kullanabilirsiniz. Üzerine süslemek için de fındık kullanacağım. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Kabıma yumurtalarımı ve şekerimi ekliyorum. Daha sonra mikser yardımıyla yumurtalarım köpürüp beyazlaşana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı yağımı ve sütümü ekliyorum. Daha sonra mikseri çalıştırmadan böyle bir iki karıştırdıktan sonra mikseri tamamen bırakıyorum. Şimdi burada bizim için asıl önemli olan kekimizin havasını söndürmemek. Bunu yapmak için de böyle bir spatula yardımıyla unumuzu ve kakaomuzu ekledikten sonra havasını söndürmeden alttan yukarıya doğru yavaş bir şekilde karıştırarak hamurumuzu elde edeceğiz. Unumu ekledim ve şimdi son olarak da kakaomu ekliyorum. Ve az önce bahsettiğim gibi spatula yardımıyla alttan üste doğru karıştırarak unumun tamamen içerisinde karışmasını sağlıyorum. Kesinlikle mikser veya çırpma aleti kullanmayın. Söylediğim gibi böyle bir spatula yardımıyla karıştırmaya devam edin.
Evet, kıvamı gerçekten tam istediğim gibi, gördüğünüz gibi köpük köpük bir kıvamı var. Ve cıvıklığı da gayet güzel. Ben kekim için böyle bir baton kek kalıbı kullandım. Siz istediğiniz kalıplarda yapabilirsiniz ama baton kek kalıbından çıkarmanız daha kolay olacaktır. Kek kalıbıma yağlı kağıdı serdikten sonra yüz altmış derece ısıtmış olduğum fırında yaklaşık olarak kırk dakika pişireceğim. Şimdi hazırlamış olduğum harcı yağlı kağıt sermiş olduğum kabıma döküyorum. Bu arada gördükleriniz hava kabarcıkları, hiçbir şekilde topaklanma vesaire yok. Bu arada hemen ganajımın yapımına geçmek istiyorum. Sıvı kremayı ocağa alıyorum ve kaynatmadan sadece ısınmasını sağlıyorum. Daha sonra çikolatalarımla birleştireceğim. Şimdi çikolatalarımı ısıtmış olduğum sıvı kremama ekliyorum. Sonra güzelce karıştırarak ganajımı elde edeceğim. Ve kıvamı bu şekilde. Zaten dolaba attığınız zaman birazcık koyulaşacak. Dolaba atıp dinlendirebilirsiniz. Ve kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var. Yumuşacık bir kıvamı var. Şimdi birazdan hemen ganajımı üzerine sürmeye gidiyorum. Evet, şimdi hemen size bir doku testi yapmak istiyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi içi kendinden nemli, ıslak bir kek. Sadece üzerinde ganaj var. Şimdi hemen size o yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi ıslak bir şekilde gayet güzel gözüküyor, yumuşacık. Tadı da bir o kadar harika. Yapanlardan mutlaka resim ve yorum bekliyorum. Yapanların şimdiden ellerine sağlık.